Merhaba arkadaşlar. Bugün taşlık yapmaya karar verdik. Taşlıkları biliyorsunuz zaten temizdi. Yıkadım, haşladım, o kirli suyunu döküp şimdi tekrar temiz bir su ayarlayıp ve tuzunu koyuyorum. Şimdi de yağını koyuyorum arkadaşlar. Bu böyle kuruyuncaya kadar pişecek arkadaşlar. Sonra kavuracağız. Şimdi soğanlarımızı atıyoruz üstüne. Çünkü taşlıklar kurudu artık. Soğanla da böyle kavuracağız arkadaşlar. Arkadaşlar soğanla kavururken şöyle biraz kekik serpiyorum. Biraz da pul biber koyuyorum. Şöyle. Ve karıştıracağız artık. Arkadaşlar taşlıklarımızı kavurduk. Pişti şu an. Yanına pilav yapacağız. Pilav için şehriyemizi kavuruyoruz arkadaşlar. Pilav yapacağız. Arkadaşlar şehriyemiz kavruldu. Şimdi pirinci ilave ediyoruz. Pirinçle de kavurup suyu ilave edeceğiz. Tuzumuzu, tuzumuzu ve knorr bulyonu ilave ettikten sonra şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Şöyle knorr bulyonun üstüne tutuyorum. Böylece eritiyorum onu. Şöyle su böyle pilavın üstünü biraz geçti mi yeterli o kadar su. Arkadaşlar pilavımız pişti. Şimdi ağzını kapatacağım, böyle dinlensin. Artık servise hazır olacak. Arkadaşlar pilavımız ve taşlıklarımız oldu. Gördüğünüz gibi servise hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.